Aleyküm cümleten.
Hayırlı günler efendim. Kolay gelsin.
Benim kızlarım evvelallah maharetlidir. Neler ürettiniz, neler. Neler yaptı, neler bakacağım. Ee, her şey güzel yerinde yerinde. Köyde yaşayan sizler köye sahip çıkıyorsunuz. Sizin istekleriniz doğrultusunda biz de hizmet vermenin gayreti içerisindeyiz. Bugün burada olmaktan da ayrıca onur ve gurur duyuyorum. Siz benim değerli kardeşlerimle, hemşerilerimin el emeği, göz nuru çalışmalarını hep beraber gözetleyeceğiz, göze, gözetleyeceğiz, birlikte izleyeceğiz inşallah. Ben bu hususta emeğe geçen, katkısı olan herkese teşekkür ediyorum. Okulumuz evet hayat bulsun dediğiniz gibi e, bizden talep edilen okula ilave bir binaydı. Gölcük Belediyesi olarak biliyorsunuz geçen sene binayı yaptık, bitirdik, hizmete soktuk ve öğrencilerimiz burada daha sağlıklı hizmet görüyor. Milli Eğitim'in isteği doğrultusunda yapmıştık zaten. İnşallah bundan sonra da hep beraber sizin beklentilerinize cevap verebilecek şekliyle köyümüze ne ihtiyacı varsa yerine getireceğiz.
Hamidiye olmaktan dolayı sevinçliyiz. Hepinize sağlık, afiyet diliyoruz. Hayırlı günler diliyoruz. Efendim katkılardan dolayı buralı olan Sayın Başkanıma Mehmet Ellibeş'e çok teşekkür ediyorum. Ee, ben kursiyerlerimizi tebrik ediyorum. Efendim bundan sonraki e, bu alandaki çalışmalarında, yaşamlarında başarılar diliyorum. Efendim sefer bizden, zafer Allah'tan, hayırlısı olur inşallah.
Üç tane kursumuz var burada inşallah. Giyim, iğne oyası ve el sanatları, el nakışları kursumuz. Allah'ın izniyle okullar hayat bulsun, evet, müdürümüzün de sağ olsun izniyle.
Okullar hayat bulsun dediniz.
İnşallah hayırlara vesile olur. El emeklerini, göz nurlarını biz bugün göreceğiz inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bunlar iyi moda oldu ha iğne oyalarında. Tesbihlere böyle imameleri süslü iğne oyalı. Üretim güzel olmuş. Ey gidey, gaz lambası var mı artık? Bitti, muhtar.
Kalmadı.
Ee, kalmadı, değil ya.
Bak bunlar çok güzel ya. Şu, şu çok güzel bak. Tabii
İnşallah. Böyle şeyi ben seviyorum yani. Hoşuma gidiyor. Çok kullanışlı ve kalıcı bir eser.
Bir okul, bizim ilçede eğitim tarihi müzesi diye bir şey yapılır, yapılabilir.
Bunu yapmak lazım aslında.
Yani eğitim tarihi, yani Gölcük'teki eğitim tarihi.
Herkes döktür. Bunu kullanacaksınız değil mi bunları?
Osmanlı'nın son dönemi ve
Yoksa sandığa koyup saklamayacaksınız.
Yok canım, nasıl?
He? Kendi kıyafetlerini herhalde kendileri giyecek.
Hepsi evden getirildi.
İki parça yaptık.